Mide koruyucular mesela şimdi çok kötü bir isim koymuşuz o ilaç grubuna midenin asit tane azaltan. Neden e, koruyor mideyi o mide koruyucular? E, midenin ülserleşmesinden ve kasıtlı ama işte normalde çok az kısıtlı bir şekilde kullanılması gereken sadece akut dönemde kullanılması gereken o e, proton pompa inhibitörlerini sürekli kullanıyoruz. Yıllarca kullanan hastalarımız var. Midenin doğası oranın asit olması lazım ki biz sindirim iyi yapalım. Sağlık sindirimle başlar. Eğer iyi sindiremezsek ne olacak? Bağırsakta da daha fazla kalacak, daha fazla küçülükçül bakteriler olacak. E, o ismi bir an önce değiştirmemiz lazım. Mide koruyucu değil, mide baskılayıcı dememiz lazım ona. Koruyucu deyince sanki iyi bir şey gibi. Hayır, e, uzun vadede kullanırsak artık bir ispatlanmış, rahat konuşabiliriz. Mide kanserini en az 10 kat artırıyor. Mide koruyucular, mide, mide kanserini 10 kat en artırıyor. Kat Bu artırıyor. yayınlar Batı'da yapılan yayınlar. Batı'da yayın yapılan ve ilaç sektöründen bağımsız destekli yapılan yayınlar. Peki.